Bilim adamları, Mark Tedeschi ve Xavier sonucuna varmışlardır bu değil sadece değiştirme yoluyla ortalama sıcaklık gezegende, ama aynı zamanda benzersiz atmosferik koşullar, bölgedeki, yani, rekor sayıda açık güneşli bir gün. Bilim adamlarına göre, bunun nedeni, titreşimleri hava akımları, etrafında hareket, arazi, ağırlıklı olarak doğu-batı. Dalgalanmalar neden olmuştur. Ek olarak, bu dönemde, yüksek basınç, bir Grönland genellikle birkaç gün, iki bin on dokuz yılında çok daha uzun. Hayal koşullu süpürge dönüyor, saat yönünde ve sömürür bütün sıcak ve nemli hava. Örneğin, New York, birçok yazarlardan biri iş Mark Tedeschi. Ne o döner, bu sıcak ve nemli havaya, yüksek atmosferde üzerinde kuzey ülkenin bir parçası. Oluşturulan sera etkisi veren çıkış ısı enerjisi yayar kar ve buz, diyor. Artan karbondioksit atmosferde insan faaliyetleri, bu önemli bir faktör neden olur ve dalgalanmalar ve etkileri, bilim adamı diyor. Bilim adamları odaklanan güney buz örtüsünün buzul, en büyük İzlanda, yüz ölçümü yedi virgül yedi bin kilometre kare, yüzde sekiz ada. Bu projede de yer almış bilim adamları İzlanda Üniversitesi ve Meteoroloji Bürosu, İzlanda'nın, kullanılan hava fotoğrafları ile yapılan araştırma, uçak bin dokuz yüz seksenli yıllarda.